بسم الله الرحمن الرحيم.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla.
والشمس وضحاها
Güneşe ve kuşluk vaktindeki aydınlığına,
والقمر إذا تلاها
güneşi takip ettiğinde aya,
والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها
onu açığa çıkarttığında gündüze, onu örttüğünde geceye,
والسماء وما بناها
gökyüzüne ve onu bina edene,
والأرض وما طحاها
yere ve onu yapıp döşeyene,
ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها
nefse ve ona bir takım kabiliyetler verip de iyilik ve kötülüklerini ilham edene yemin ederim ki,
قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها.
nefsini kötülüklerden arındıran kurtuluşa ermiş, onu kötülüklere gömen de ziyan etmiştir.
كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها
Semud kavmi azgınlığı yüzünden yalanladı. Onların en bedbahtı deveyi kesmek için atıldığında,
فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها
Allah'ın Resulü onlara, Allah'ın devesine ve onun su hakkına dokunmayın dedi.
فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها
Ama onlar onu yalanladılar ve deveyi kestiler. Bunun üzerine Rableri günahları sebebiyle onlara büyük bir felaket gönderdi de hepsini helak etti.
ولا يخاف عقباها.
Allah bu şekilde azap etmenin akıbetinden korkacak değil ya.